Ebû Talhâ radiyallâhu anhu, Ensar içinde en çok hurmalığa sahip olan kişiydi. En sevdiği hurmalığı da Mescid-i Nebevî'nin karşısındaki Beyrahâ denilen hurma bahçesiydi. Peygamber zaman zaman o bahçeye girer ve içindeki tatlı sudan içerdi. Enes radıyallahu anhu diyor ki: “Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz.” Ayeti nazil olunca Ebû Talhâ, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna çıkarak: “Ya Resulallah, Allah Teala sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz buyuruyor. Benim en sevdiğim malım ise Beyrahâ bahçesidir. Onu Allah rızası için sadaka olarak vermek istiyorum. Allah katında onun benim için hayır olmasını ve ahiret azığı olmasını diliyorum. Onu Allah'ın sana göstereceği şekilde kullan, dedi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin: “Dur bakalım, bu çok kıymetli ve çok kâr getirici bir maldır. Ben senin dediklerini işittim. Fakat senin o bahçeyi yakınlarına tahsis etmeni daha uygun görürüm, dedi. Ebû Talhâ da: “Peki, öyle yapayım ya Resulallah, dedi ve hurmalığını akrabaları ve amca çocukları arasında taksim etti.